Daha başına hayırlı inşallah vereceğim. Vakta kadar önünde, vakta kara, vakta dekara, vakta önüne şabine. en şaradarı ameliyette en gerek bir şahsı hızlı sen Bir tahribat ki mezit ser gel mezit sazi mezit diye. Ama tahribat ben etkin da bunlar. Allah şmazuri cihan dedi mezit hak tuzağı zor zorluğu yine Yani ben ve tedavi yaşıyor. Zor olma kurmacı, kurmacı izi